Merhabalar. Bu hafta rehberlik konusu olarak çocukta iç disiplin konusunu ele almaktayız. Disiplin çoğu kez yanlış tanımlanmıştır. Ceza ve baskı ile eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. Oysaki disiplin çocuğun doğru ve yanlış davranışları karşısında ciddi ve tutarlı tavır takınmaktır. Çocuğa belirli davranış kalıplarını benimsetmek üzere izlenen yol ve yöntemdir. İstenilen amaca ulaşmak için alınması gereken tedbir ve kuralların tümüdür. Disiplinde amaç çocuğa davranışlarını düzenlemesini sağlayacak kendi kendini yönetme yeteneğini kazandırmak olmalıdır. Aynı zamanda sosyal hayatta kendisinin dışında da bir takım haklara sahip insanların olduğunu kavratmaktır. Evde olduğu gibi okulda da çocuğun uyması gereken kurallar ve disiplinin varlığı zorunludur. İyi bir disiplinin temelini kendini kontrol edebilen yetişkinler oluşturur. Bizim görevimiz onları kontrol etmelerine yardımcı olmaktır. Peki bunları yapmaya çalışırken kullandığımız hatalı disiplin yolları nelerdir? Cezalar, bastırıcı disiplin yolları, aşırı kollayıcı disiplin, olumsuz kıyas, dengesiz disiplin, bağırma, azarlama, emretme, hükmetme, aşağılama, etiketleme, ad takma, tehdit, korkutma, kıyas, aşırı beklentiler, başarılarına karşı ilgisizlik, küçümseme, hatalarda özür dilememe, sorumsuz davranışlar karşısında tutarsız davranma, sevgiyi esirgeme, lütfen teşekkür ederim gibi saygı ifadelerini esirgeme. Çocuklara disiplini verirken bir reçete yoktur maalesef. Eğitimde ödül gibi ceza da etkili bir yöntem olarak kullanılmalıdır. Ancak uygulanacak ceza çocuğa insanlar arası ilişkileri anlatacak türden olmalıdır. İstenilen bir davranışta bulunmayan bir çocuk bazı konulardan yoksun bırakılırsa etkisi uzunca sürdürülebilecek yöntem uygulanmış olur. Ceza istenmeyen bir davranışın tekrarını engellemek için alınan bir tedbirdir. Kısacası ceza uymadığı kuralların karşılığında ödediği bir bedeldir. Bu nedenle çocuğun duyguları dikkate alınmadan verilen ceza gerçekleştirmek istediğimiz amaca hizmet etmeyecektir. Kendi saldırganlığını sınırlamayan bir baba ya da öfkesini kontrol edemeyen anne çocuğuna ölçülü olmayı öğretemez. Ceza esas olarak ne yapmaması gerektiğini anlatır. Çoğu zaman cezalarla çocuğun olumsuz duygu, düşünce ve davranışları sebep bildirmeden, açıklama yapılmadan sindirilmeye çalışılır. Çocukların hataları, kusurları ve olumsuz gibi görünen davranışları karşısında olgun ve soğukkanlı davranılmalıdır.
Onu korkutmak yerine kendi eğitim hatalarımız üzerine yoğunlaşıp nasıl doğru yönlendirebileceğimiz yollarını aramalıyız. Aile içinde disiplinsizliklerin en büyük kısmı kuralların belirlenmemiş olmasından kaynaklanmaktadır. Çocuğun ilk sosyal ortamı ailedir. Çocuk hayatın gerçeklerini aile içinde tanımalıdır. Sevme, anlayış, sabır, öfke, dayanışma. Aşırı koruma bunu engeller. Ya aşırı baskıya ya da aşırı şefkat ve himayeye neden olur. Bu da çocuğun gelişimini engeller. Aşırı korunan çocuklar kendi başlarına hareket etmeyi öğrenemezler. Sürekli anne babaya bağımlı kalırlar. Duygusal açıdan da olgunlaşamazlar. Çocukları kurallardan bağımsız, her istediği yapılan bir şekilde yetiştiren anne babalar kendilerine ve topluma faydadan çok zararı olacak bireylere yetiştirdiklerini bilmelidirler. Aile kültürü çocuklar üzerindeki en güçlü etkidir. Anne babanın birbirine ve çocuklara yönelik etkileşiminin ve tepkilerinin doğası çocukların disiplinli ya da disiplinsiz olmalarını büyük ölçüde etkilemektedir. Dengesiz disiplin anlayışı çocuğu zor duruma sokar. Olumlu ya da olumsuz davranışın ne gibi sonuçlarını olacağını önceden bildirmek, bunları yaşamasına izin vermek hem çocuğun hem de anne babanın işini kolaylaştırır. Uyumlu birer birey olarak yetişmeleri için çocuklarına uygun davranışları anne babalarından görmeleri gerekir. Genellikle anne babalar disiplin konusunda kendilerinden az, çocuklarından çok şey beklerler. Anne babalar ne ekerse onu biçeceklerdir. Bunun bilinmesi gerekir öncelikle. Sağlıklı bir aile ortamında yetişen çocuk toplumsal yaşamın dayattığı zorluklara, streslere ve kurallara karşı dirençli olmayı öğrenir. Çünkü bu ailelerde çocukların kendilerini ifade edebilme özgürlükleri vardır. Sorumluluk duymayı da öğrenirler. Çocuk kendi yaşamını yaşayabilirse, acı deneyler pahasına da olsa yaşamını kurallara ve düzene uyarlamayı başarır. Kendini ifade edebilen bir çocuğun genellikle disiplin sorunu pek olmaz. Mutlu ve başarılı insanların yetişmesi için kıyaslama yapılmadan farklılıkların kabul edilerek bu farklılığa göre eğitilmeleri, yönlendirmeleri ile mümkündür. Küçük yaştayken iyi ve kötüyü öğrenerek ona göre hareket etmeye alışan insan, hayatı boyunca kötüden korunmak ve iyi tercih etmek konularında sıkıntı çekmez. Bir çocuğa istenilen davranış ve düşünce öğretilmeden o davranışı beklemek pek mantıklı değildir. Bu noktada iletişim çok önemlidir.
Çocuklar kolaylıkla ailenin duygu ve davranışlarını benimserler. Davranışları anne babalarının bir yansımasıdır. Bir ayna olarak aynı davranışları onlardan görebiliriz. Bu nedenle doğru modeli sunmak, onlara göstermek çok önemlidir. İlk çocukluk dönemlerinde çocuklarımızın güzel davranışlarına sevgi, güler yüz, tatlı dil gibi olumlu tepkiler gösterirsek, olumlu pekiştireçlerde bulunursak çocuklarımızın zihninde olumlu öğretimin temeli atılmış olur. İç disiplin sorumluluk almayı da kapsamaktadır. Sorumluluk kişinin kendi davranışlarının veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın farkında olması ve olayın sonuçlarını üstlenmesidir. Vereceğimiz sorumluluklar çocuğun yaşıyla orantılı olması gerekmektedir. Verdiğimiz sorumluluklarla çocukların olgunluklarının farkına varmalarını sağlamalıyız. Küçükken sorumluluk verilmeyen bireyler büyüdüklerinde istenilen sorumluluk bilincine sahip olamazlar. Sorumluluk almayı öğrenen çocuklar haklarını aramayı ve hayır diyebilmeyi de öğrenirler. Çocuklarımızda iç disiplini sağlamak için yapmamız gerekenler neler? Bunları madde madde söyleyelim. Kurallar koyarken kuralların uygulanabilir ve işlevsel olmasına dikkat etmek gerekmektedir. Kuralları koyarken çocuklarınızı da bu sürecin içine kattığınızda, ona aktif rol ve sorumluluk verdiğinizde çocuğunuzun belirlenen kurallara uyması daha kolay olacaktır. İlk aşamada çocuğunuzun öğrenmesini istediğiniz davranışlara karar veriniz. Soyut kavramlar yerine somut, belirli davranışlarla açıklamalar yapınız. Örneğin düzenli ol yerine odanı topla ifadesi daha somut ve net bir açıklamadır. Ya da yaramazlık yapma yerine söz konusu davranışını koltukların üzerinde zıplama, düşüp bir yerine zarar gelmesinden korkuyorum gibi bir açıklama ile ifade ediniz. Ondan ne istediğinizi söylerken bunu nasıl yapması gerektiğini de gösterin. Yani rol model olun aynı zamanda çocuk için. Kuralları basit, anlaşılır bir dille ifade edin. Kavga etme yerine arkadaşlarınla iyi geçin gibi olumlu ifadeler kullanarak belirlerseniz bu onların da olumlu düşünmelerine fırsat verdiği için ondan beklediğiniz davranış biçimlerini de aklında tutacaktır. Çocuğunuzun belirli bir hedefe varması için harcadığı çabayı önemseyin, destekleyin. Örneğin bak yatağını çok güzel toplamışsın, kirlilerini de çamaşır sepetine atarsan odan çok daha temiz olacak diyebilirsiniz. Kabul edilemez bir davranışla karşılaştığınız zaman onun yerine kabul edilebilir bir davranış koymaya çalışın. Mesela cam sürahi ile oynayan çocuğa hemen kızmak ya da azarlamak yerine alternatif sunmak, plastik sürahi ile oynamasına izin vermek gibi.
Ona çeşitli seçenekler sunarak seçme şansı tanıyın. Örneğin kıyafetler konusunda problem yaşıyorsanız kırmızı, mor, sarı tişörtlerden birine sen karar ver diyerek seçme şansını çocuğunuza verebilirsiniz. Ayrıca beklentilerinizi dile getirin ve hatalarını telafi yöntemlerini gösterin. Ona yardımcı olun. Örneğin kalemlerini sana ödünç verdiğimde onları sağlam olarak yerine koymanı beklerim gibi beklentimizi ifade etmemiz gibi. Ya da sonrasında madem bunların ucu kırılmış, şu kalem tıraş ile onların ucunu düzeltip yerine kaldır lütfen gibi hatalarını telafi yöntemini sunabilirsiniz. Unutmamamız gerekir ki çocuğunuzun yeni öğrenilen davranışları öğrenip uyum sağlaması için belirli bir zamana ihtiyacı vardır. Davranışları birdenbire değişmeyecektir. Çocuk yeni davranışlara adapte olmaya çalışırken ebeveynin sınırlarını zorlar ve dener. Bu süre içinde en önemli nokta ebeveynin umutsuzluğa kapılıp kısa bir sürede eski alışkanlıklara dönmemesi, kararlı ve tutarlı davranması gerekmektedir.